Sevgili arkadaşlar merhaba. Burada bir su içerisine limon sıkılmış limon çözeltisi görüyorsunuz. İşte malum kış ayındayız. Gripten dolayı böyle limonlu sular içelim diye yapmıştık. Fakat benim aklıma enteresan bir şey geldi. Bununla ilgili biraz içerisine de az buçuk çay attım. Böylece çözeltiyi sararttım. Hani daha iyi gözüksün diye. Şimdi bununla ilgili size bir deney yapacağım. Deneyin konusu zaman. Zaman değişik zamanlarda diyeyim. Değişik bir paradoks oldu gibi. Zaman değişik zamanlarda hep kafama takılmış bir halde zaman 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 üzerine düşünmekteyim. Birçok insanın düşündüğünü biliyorum. Birçok bilim adamının, düşünürün ve birçok insanın zaman üzerine akıl, fikir yürüttüğünü biliyorum. Zaman değişik bir şey. Belki de bizim algımızın dışında farklı bir şey var. Bununla ilgili fikirlerimi ortaya koyup bununla ilgili bir düşünsel bir fikir, sesli bir fikir ortaya atmak istiyorum. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar dedim ya, değişik zamanlarda çeşitli kereler zaman üzerine düşünmüşlüğüm vardır. Burada bir 2015 yılında görüyorsunuz yazmış olduğum bir yazıya bakacağım. Kısa bir yazı okuyacağım burayı. Şöyle yazmışım 2015 yılında. Aslında zaman içerisindeki kuklalar gibiyiz. Düşünüyorum da geçmiş, gelecek, şu an aynı andaysa zihnimde geçmişe gidebiliyorum ve hatta geleceğe. Bedenen buradayız. Belki teknoloji gelişse geçmişe de giderdik. İyi de gelecekteki ben neden ziyarete gelmiyor bu zaman? Ama yine de bir elin parmaklarında sallanan kuklalar gibiyiz. Her an, her duygu, her yaşam, her şey bir ipe bağlı gibi sallanıyor sonsuzluğun içerisinde. Şimdiki ben, geçmişteki ben, gelecekteki ben bağımsız, atlı karıncaya binmişiz atlı karıncaya, dönüp duruyoruz işte sonsuzluğun içerisinde. İnsan zihni işte. Yine de bir sorun var. Şimdi arkadaşlar bugün sabah işte bu limonlu karışımı yaptım. Malum kış ayındayız biliyorsunuz. Limonlu su içmek lazım hani C vitamini açısından hasta olmamak için. Böyle oynarken hani bu şöyle oynarken aklıma geldi bu zamanla ilgili düşüncelerim. Hani bununla ilgili de bir şey yapmak istedim. Aslında zaman yok mu? Yani bu soru da sorulabilir. Hani zaman dediğimiz şey insana ait bir kavram. İnsan Bir şeyleri kavramlaştırma ihtiyacı duyuyor. Örneğin işte buna cam şişe demişiz. İşte bunun bir adı var. İşte buna diyelim ki defter demişiz. Bunun bir adı var. Buna kalem demişiz. Bir adı var. Ve bunlarla bu objeleri, nesneleri, dünyayı algılıyoruz, yorumluyoruz ve onu kavramsallaştırarak anlıyoruz. Bunun içerisinde bir işte dördüncü boyut olarak zaman boyutu var. İşte bu zamanı bu şekilde insan iradesi belki yaşadığı dünyayı daha iyi anlayabilmek için, onu yorumlayabilmek, değiştirebilmek için belki zaman şeyini ortaya atmış olabilir. Bu bin yıllardır böyle bir şekilde gelip gidiyor. Fakat hani bunun dediğim gibi yani zaman üzerine düşünen birçok filozof, bilim adamı, birçok işte devletler, insanlar olduğunu ben biliyorum. Bir keresinde biraz önce benim söylediğim gibi burada e, Stephen Hawking'in gelecekteki kendine randevu verdiğini hatırlıyorum ben bir belgesel programında. İşte kendi gelecekteki kendinin eğer varsa bilmem neyse işte kendisine işte bugününle ilgili bir şey bu gelmesine, kendisiyle bir temas kurmasına ilişkin bir randevu veriyordu bir belgeselde böyle izlemiştim. Bunun dışında şey var. Örneğin yine YouTube'da falan görebilirsiniz, Google'da görebilirsiniz. İşte Amerikalıların 1944 mü 46'lı yıllarda yapmış olduğu bir deneyi var. 1943'te Philadelphia deneyi var, biliyor, belki bilmiyorsunuz, belki de biliyorsunuz. Gökkuşağı projesi diye. Orada da yapılan deneye göre Philadelphia'da bir limandan bir gemiyi yok ediyorlar. Radarlardan da kurtarıyorlar ve birkaç dakika içerisinde 600 kilometre bir yere gönderiyorlar ve bu birkaç dakika içerisinde geri getiriyorlar gemiyi. Ve deneye katılan insanların birçoğu geri döndüklerinde böyle işte kusuyorlar, ediyorlar, bilinçlerini biraz şey tuhaflaşıyor derken bakıyorlar deney başarılı olmuş. Sonra yine bu 3-4 ay sonra 22 Temmuz'da yapılan bu deneyden sonra 1943'te 23 Ekim'de yine bir deney yapıyorlar. Bu deneyin sonucunda da daha vahim sonuçlar oluyor. İşte mürettebattan kaybolanlar oluyor vesaire derken şey oluyor. Kimisi ölüyor, kimisi aklını yitiriyor. Hatta iddiaya göre işte Kaybolup açığa çıkan insanlar oluyor. Ve bu 1984'te de filme konu oluyor bu Philadelphia deneyi. Buradaki deneydeki şey şu. Aslında zamanın bükmeye diyelim ki şurada bir liman var ve burada diyelim ki 600 kilometre ilerideki bir şey. Bu zamanı bükmek gibi bir şey yapıyorlar. Şöyle bakın, bir saniye içerisinde buraya geldi. Sonra geri açtı, böyle geldi. Olayı anlatan işte mürettebattan ya da oradaki gemide değil de dışarıdan o deneye katılan birisi diyor ki sisler içerisinde gemi bir anda sis oldu, bir anda kayboldu, sonra bir sis oldu, sonra geriden gemi geldi. Geldiğinde işte insanlar kusuyordu, bilinçleri yerinde değildi vesaire vesaire. Ve tabii hiçbir zaman bu deney kabul edilmiyor. Bu deneyin yapıldığını sadece tek bir kişi, bu anlatan kişi dışında kimse bu deneyi kabul etmiyor. Daha sonra da filmi falan yapılınca da biraz daha gündem oluyor. Şimdi zamanla ilgili işte yine bunun gibi işte Hollywood filmlerinde vardır. Birçok belki Türk filmleri de kullanmaya başladı. İşte solucan delikleri vesaire gibi bir sürü biliyorsunuz şeyler yapılıyor. Aslında bütün bunların hepsi bence zamanı anlama, zamanı kavrama, zaman içerisinde bir şeylere gitme, keşfetme gibi bir insan şeyinin sonucu. Hani insan bulunduğu konumu bir kere şey yapamıyor. Yani bulunduğu ortama, bulunduğu yere, bulunduğu şeyle razı olmuyor. Örneğin dünyamızı ele alalım. Hani biraz konu dağılıyor, kusura bakmayın. Bu dünya yaşanılabilir bir dünya. Ağaçlarıyla, sularıyla, nehirleriyle, kuşlarıyla, böcekleriyle, hayvanlarıyla, insanlarıyla. Ama bu dünya bize yetmiyor. Bu dünyada mesela savaşlar çıkartıyoruz. Bu dünyanın bu güzelim yerlerini yok ediyoruz. Ama trilyon dolarlar harcayıp uzayda, evrende yaşanabilebilecek bir dünya arıyoruz. Yani çok garip bir çelişki. Yani inanılmaz bir çelişki. Yani o kadar çok para harcıyorsunuz, o kadar çok emek harcıyorsunuz. Diyorsunuz ki yaşanılacak bir dünya bulacağım. Ya zaten yaşanılacak bir dünyanın içerisindeyiz biz. Böyle ya da ne bileyim yani ekonomik özgürlüğünüzü düşünün, ekonomik durumunuzu düşünün. İşte atıyorum 10 bin lira maaş alıyorsunuz, geçiniyorsunuz. 50 bin lira geçiniyorsunuz. 150 bin lira alıyorsunuz, geçiniyorsunuz ve hepsi o şeyi ancak yetiştiriyor. Yani çünkü niye? Bulunduğumuz konumu kabullenemiyoruz. Daha daha başka şeyler istiyoruz. İnsanın böyle bir doyumsuzluğu var. İnsanın böyle bir keşfetme şeyi var. İnsanın bir araştırma, inceleme, bir şeyleri anlama, kavrama isteği var. Bundan dolayı da işte bu Solucan deliği filmleri, bilmem zamanla ilgili filmler vesaire vesaire bir sürü şeyler yapılıyor. Ve bilim insanları da bunun üzerine düşünüyor. Görünmezlik bilmem neysi bulmaya çalışılıyor ve ki onlarla ilgili de çok yol kat edildiğini ben biliyorum. Yıllar önce öyle bir şey bile yapmışlardı. Hatta Bilkent Üniversitesi'nde bile yapıldı diye ben biliyorum, haberlere çıkmıştı. Şimdi neyse, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Gelelim bu buradaki deneye. Şimdi size göstereceğim şey var. Şuna biraz da soda ekleyelim. Sonuçta ben bunu içeceğim yani de. Hem de şöyle sodalı limonlu bir şey olsun. Şimdi arkadaşlar bakın, burada buranın içerisini bir evren olarak düşünün. Burada iki tane limon var. Bu limonlar burada duruyor. Şimdi bunu şöyle sallıyorum. Bakın şöyle sallıyorum. Şimdi şu siyah noktaya gelin. Limon bak siyah noktada bir gelecek, geçmiş, gelecek, geçmiş, gelecek, geçmiş. Limonun şu limonun ucunu düşünün bakın. Geldi, temas etti, geçti, geride kaldı. Ama şimdi geleceği bak, geleceğe doğru gidiyor. Gelecek geldi, geçmişte kaldı. Geçmişte kaldığı halde şimdi geleceğe doğru gidiyor. İşte buradan acaba zaman da böyle bir şey mi diye düşünüyorum. Gelecek, geçmiş ve şu an aynı ortamın içerisinde ve biz insanlar bunu çok anlamadığımız, kavramadığımız için bu olayı biz geçmişi ve geleceği belki bir spiral, sarmal üzerinde düşünüyor olabiliriz. Yani bu böyle dönme değil de bir üst düzeye çıkma, çıkma, çıkma gibi olabilir. Bu şekilde düşünüyor olabiliriz. Ama burada ne var? Gördüğünüz gibi yani şöyle bir sallama hareketi bir daha yapayım. Bakın siyah noktayı esas alın. Siyah nokta şimdi buradaki limonun geleceğiyken onu geçtiğinde birden geçmiş oluyor. Geçmişi geçtiği halde birden geleceğine doğru, yani geçmişine doğru yeniden yol alıyor. Bu sefer geleceği oluyor. Yani çelişkiye bakın. Yani dönüyor. Döndükçe geçiyor burayı. Şöyle bakın. Geçiyor. Geçti. Geleceğine doğru yol alıyor. İyi sallayamadık galiba. Bir daha sallayalım. Su çok olunca dökülür diye de şey yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, limon geçmiş burayı zamanın sıfır noktası kabul edin. Sıfır noktasına geldi, geleceğe geldi, geride kaldı, önünde kaldı, geride kaldı. Görüyor musunuz? Yani geçmiş, gelecek bir anda bir ve eşit oldu.
Yani hem geçmişin hem geleceğin aynı şey. Geçtiğin anda geleceğine doğru gidiyorsun. Geleceğini doğru gittiğin anda geçmişinde kalıyor. Yani bunun içerisinde işte hani şu dediğim gibi solucan deliği, zamanı bükmek ve benzer işte geçmişte kendinle, gelecekteki kendinle bir araya gelmek, oradaki teknolojiyi buraya, buradaki teknolojiyi oraya ki bir takım kurgu filmlerde var biliyorsunuz aslında uzaylı şu bu yok. İşte o gelecekteki biz o teknolojiyi bize bugünkü bize getiriyoruz diyen teoriler falan var. Burada dediğim gibi arkadaşlar e, bir bardak çaydan dünyanın teorisini çıkarttık. Helal olsun bize. <laughs> Yani zamanla ilgili böyle bir aslında şeyim var. Aslında buna benzer bir şey yine Amerikan filmlerine konu olmuştu. Yabancı filmlere. Bence buradan yol alınabilir, yol kat edilebilir. Zaman zaman benim böyle değişik düşüncelerim oluyor. Bunu da bugün bu limonlu suyu içerken aklıma geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Belki birinin ilgisini çeker, birinin dikkatini çeker. Böyle küçük bir şey belki büyük bir şeye neden olabilir diye düşünüyorum. Ya da ben en azından böyle düşünüyorum. Bu düşüncelerimi sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.